Merhaba arkadaşlar, M L G'ler deneyeceğiz bu sefer. Kovam vardı zaten, atlıyorum. Yaptım. Yaptım sayılır. Şimdi atlayalım. Öbür şeye geçeceğim. Hemen geçelim. Hayır. Heh. Şöyle geçelim. Ver şuradan ha. Bak kesin bunu yaparım ha. Bak kesin yapacağım. Hadi yaptım. Şimdi hemen çıkalım. Hadi çık çık çık. Çık şöyle. Hadi. Çıktım. Şimdi geri şey yapacağım. Atla. Atladım. Öl bakayım hemen. Şöyle. Yeniden doğdu. Şimdi e, şimdi şey tekne M L G yapacağız. Hadi. bir, iki, üç atladım. O yaptım. Tekrar şimdi şey yapacağız. Aa, hadi hemen yapalım şuradan. Şimdi gel gel atlayalım şöyle biraz. Aa, hadi. Bak inşallah bunu yapabilirim. Ben bunu bazen yapamıyorum. Hadi. Ya of, yapamadım ya. Şöyle atladım. Tamam. Hadi şimdi yeniden doğdu değil. Ay düşmeyeyim. Hemen gelelim şöyle. Bak ne olur yapabileyim. Ne olur yapabileyim ya. Çok zor bu. Abi olmuyor ya. Yapamıyorum ben bunu. Ama pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi of olmuyor. Bir bıktım ya. Şimdi hadi. Ben neye basıyorum? Heh. Hadi bak inşallah yapabiliriz. Hadi inşallah. Ee, hadi. Ha, yaptım yaptım. Tamam bitti artık arkadaşlar videomuz. Ee, merhaba görüşürüz artık. Aa düştüm. P V P kralına abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.